Evet değerli arkadaşlar, koronavirüsünden dolayı bir müddet derslerimiz bu şekilde devam edecek. Umarım memnun kalırsınız. Dediğim gibi siz kitabınızdan takip edeceksiniz benim burada anlattıklarımı. Önce bir dakika verin soru için kendinize, videoları durdurun. Ondan sonra devam edin. Eğime geçiyorum şu anda arkadaşlar. Eğim sorularını çözeceğim. Evet, işte direklerin boy uzunlukları yirmi bir metreye, enleri elli santim olan şu şekilde bir e, afiş yapmış sanırım. Evet, bir afiş yapmış. Afiş üzerinde çalışmalar yapmış. Burada eğimi vermiş bize. Dikey uzunluk, yatay uzunluk diye. Ben buna karşı ve komşu diyorum arkadaşlar. Her zaman karşı komşuya oranlanarak eğim bulunur. Şimdi burada e, sıfır nokta yetmiş beş eğimle yere sabitlenmiş. Bu ne demek arkadaşlar? Hemen yüzdeye çevirin, daha kolay olur. yetmiş beş bölü yüz olmuş. Bizim bakın uzun kenarımız, yani karşı kenarımız yirmi bir metre bölü x dediğimiz zaman x de şu uzaklık, yatay uzaklık. O x hemen burada içler dışlar çarpımından buluruz. Bakın yapalım. Pratiklik olsun. yetmiş beş çarpı x'ten her tarafı yetmiş beşe böldüğüm zaman yirmi beşe bölmeler olur genellikle. Hızlı olsun diye şöyle yirmi sekiz. Yani şu x uzaklığımız kaç metreymiş arkadaşlar? yirmi sekiz metre. Yani çelik halatın bir ucu e, bu direğin dibinden yirmi sekiz metre uzağa sabitlenmiş deriz. Devam edelim. Direk boyları yedişer metre uzatalım. Şimdi yedişer metre uzattığımızda şu kısmı sileceğiz mecburen. Şurayı sileceğiz. E, diyeceğiz ki yirmi bir metreydi. Geldi sana arkadaşlar yirmi bire yedi ekledik. Kaç metre oldu şimdi burası? yirmi sekiz metre oldu. Şimdi bunu da yüzde seksen eğimle sabitleyecekmişiz. Şöyle sabitledik. Şurası yüzde seksen eğimle olacak. Şimdi ne diyeceğiz? seksen bölü yüz. Az önce yaptığım işlemin aynısı. Karşısı yirmi sekiz bölü x. Hadi yapalım. yüz çarpı yirmi sekiz bölü seksen eşittir x'ten. Yine yirmiye bölün bakın burada beşe dört. dörtte de bu sadeleşir. X eşittir kaç metre oldu arkadaşlar? otuz beş metre oldu. Şimdi otuz beş metreden sonra ne var? Bakın şurayı bulduk. Burayı da sileyim hatta size. İlk sorudakini. Buradan yazmak daha kolay olacaktır. Şimdi burayı yüzde seksen eğimle gibi düşünün. Yani şurası artık yirmi bir değil. Burası yirmi sekiz olarak düşünün arkadaşlar. Şimdi şurayı buldum ben. Ne çıktı bakın burası? otuz beş metre. Aynısından bir de bu tarafta var. Burada aynı şekilde yirmi sekiz.
Şimdi bakın otuz beş metre burası. otuz beş metre burası etti sana yetmiş. on metrede bizim aramız var. Etti sana seksen metre. Şimdi ellişer santimlikte direklerin genişlikleri vardı arkadaşlar. elli santim elli santim yüz santim yapar. yüz santim de bir metredir zaten. Topladığınız zaman kaç metre olacaktır bu iki uç arası? seksen bir metre olacaktır. İki çelik halatın yere sabitlendiği noktalar arası uzaklık. Biraz karışık bir çözüm oldu ama inşallah anlaşılmıştır arkadaşlar. Siz çözdükten sonra videoyu durdurun arkadaşlar. Yazılarınızı yazın. Sonra ikincisine geçebilirsiniz. Ben şimdi ikinci soruyu çözeceğim. Devam ediyorum. Koordinat düzleminde çizilecek A B C D dikdörtgen ile aşağıdaki bilgiler verilmektedir. Her zaman ne diyorum? Bu verilen öncüller sizin sorunuzu çözdürecektir arkadaşlar. A B ekseni x ekseni üzerinde olup aynı zamanda orijinde A B üzerindedir. Şimdi x ekseni üzerinde olduğunu anlayınca ben hemen şöyle x'imi çizerim arkadaşlar. Hemen. Orijinden C köşesine, C köşesine çizilen herhangi bir yer. Şurası olsun orijin. Orijini biliyorsunuz arkadaşlar sıfıra sıfır metredir. Çizdik. Çizilen doğru parçasının eğimi üç bölü iki. Yani biz buraya üç kata iki kat diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Kat. Yani nasıl olur bu? Mesela üç bölü ikiyi siz iki ile katladığınız zaman orası altı bölü pardon dört de olabilir. Mesela üç ile katlarsanız dokuz bölü altı da olabilir. Hani bunların hepsi eğim olarak olabilir. Sorunun devamına göre bunlara karar vereceğim. C noktasından çizilen doğrunun eğimi de bir bölü ikiymiş. O da aynı şekilde bir bölü ikinin katları. Yani ne olabilir? iki bölü dört olabilir. Yani ne olabilir? üç bölü altı olabilir. Bunların hepsi olabilir. Ve diyor şurası eksi dörde sıfırdır. Şimdi bu bize güzel bir kopya. Şurası demek ki dört birimlik bir şey arkadaşlar. Orijin diye şu nokta. sıfır noktası. Orası dört birim. Buna göre kenarları tam sorulan A B C D dikdörtgenin alanı en az. Bakın en azı istiyor. En az dediği zaman neler almaya çalışırsın arkadaşlar? Ya bunu alacaksın ya bunu alacaksın. Yani en azı alacağız. Artık bunlarla işimiz yok. Tabi burada en azı aldığımız zaman şunda değişiklikler olacak. Burada bir bölü iki alamam. Buraya bir, buraya iki diyemem. Çünkü dört birimlik bir uzaklık var. Bakın arkadaşlar bunu tercih dışında bırakıyorum. Şuradan yürüyorum şimdi şundan. Şimdi üç bölü iki aldığım zaman arkadaşlar, şurası üç mü olacak? Şurası da iki oldu mu? Şimdi diğerinde bir bölü iki olabilmesi için hani A şöyle, şurası C, şurası A, şurası B ya. Şurası dört birimden fazlaydı. Şuraya bire iki diyemem artık ben. Hemen şurası üçgen. Burası kaç olacak arkadaşlar? bire iki olabilmesi için altı olması lazım. Bunu da nereden bulursunuz? üç bölü x derseniz eşittir bir bölü ikiden içler dışlar çarpımından şurası altı birim çıkar. Peki şurası gençler dört ise şurası iki olur mu? Evet olur. Şimdi devam edelim arkadaşlar.
Ee, neyi soruyor bize? A B C dikdörtgenin alanı en az. Bulduk sanılımca. Burasına altı dedik. Buraya da üç dedik. üç kere altı ne olur arkadaşlar? on sekiz birim kare en az olacak. Evet arkadaşlar, yine bir eğim sorusu. Dikey uzunluğu yatay uzunluğuyla bulunacağını söylüyor. Karşı bölü komşu da diye aklınızda tutabilirsiniz. Dikey her zaman dikle başlayacağız. Unutmayacağız. A noktasından yola çıkan E noktasına kadar izlediği yol verilmiştir diyor. Yolu görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradan başlıyor. Şuraya kadar gidiyor. İlk kısım burası. Burasının yol uzunluğu üç yüzmüş. Sevgili arkadaşlar üç yüz kilometre sıfır eğimde. Bakın şurada yüz kilometre bölü saatle altı litre gidiyor. O zaman üç yüz kilometre bakın burası gördüğünüz gibi üç saatte alır. Time diye yazalım şuraya. Zaman üç saat. Ve arkadaşlar yüz kilometrede altı yakıyorsa üç yüz kilometre dikkat edin üç katı olduğu için burada on sekiz litre yakıt yakar. Doğru mudur? Evet doğrudur. Muhtemelen arkadaşlar şimdi şurada sayıları biraz böyle tuhaf vermiş. Görüyor musunuz bilmiyorum. Buranın eğitimi mesela elli altı bölü yüz doksan iki olur. Şimdi bunu hesap etmek oldukça zordur. Yuvarlayarak gitmemiz lazım ki iki dakikada bu soruyu çözelim. Hemen ikiye böldüğünüz zaman arkadaşlar burası yirmi sekiz, burayı da ikiye çözdüğünüzde doksan altı. Yüzde kabul etsek yirmi sekiz yirmi dokuza denk gelir değil mi arkadaşlar? O zaman eğimi burasıdır. Yani şu yol için iki yüz kilometrelik yol için saatteki hızımız seksen ve yüz kilometredeki yakıtımız sekiz litredir. iki yüz litre deyince hemen on altı litre söylediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Peki arkadaşlar seksen kilometre ile iki yüz kilometreyi, seksen kilometre bölü saatte iki yüz kilometreyi acaba kaç saatte alırız? Hemen bölelim. iki buçuk saatte de bu yolu alırız arkadaşlar. Onu da yazdım. Şimdi geçelim diğeri. Büyük ihtimalle burada da şurası gelecek hani soru akışına göre ama biz yine de hesaplarımızı yapalım. Tam garanti olsun. Burası elli altı olursa arkadaşlar tamamı iki yüz altı ise buraya yüz elli kalır. K L'yi de sorudan baktığımda üç yüz altmış olarak vermiş. Hemen yüz elliyi üç yüz altmışa bölüyoruz arkadaşlar. Ne olur tahmini? Burada yine sadeleştirme yapalım bence. ikiye bölelim yetmiş beş, ikiye bölelim yüz seksen. Ortalama yüze denk getirmeye çalışacağım. doksan, yetmiş altı kabul etsem bunu arkadaşlar. ikiye böldüğümde otuz sekiz, otuz yedi buçuk falan olur. otuz yedi diye kabul etsek. Burası da kırklarda tekamül eder. Bakın yine bu aralığa denk geldi. Burada da neler olacakmış arkadaşlar? yüz kilometrede on litre. Bu yolumuz kaç kilometre bakın? üç yüz doksan. Hemen hesaplayalım. Yüzde on yakarsa üç yüz doksanda X yakar diyelim. üç yüz doksan çarpı on bölü yüzden yaklaşık otuz dokuz litrede burada yakıt yakacaktır. Peki arkadaşlar üç yüz doksanı altmış altmış kaç saatte alırız? Yaklaşık altı buçuk saatte alırız. Bölerseniz üç yüz doksan altmışa altı buçuk diye çıkar. Gelelim en son aralığımıza. Şu aralığımıza. Burayı da ben hesap edeyim yine. L M ne kadardı? doksan altı idi. Şurası da arkadaşlar şu uzunlukta iki yüz yetmiş sekizden iki yüz altıyı çıkarırsanız yetmiş iki kalıyor. yetmiş iki bu aralığa denk gelir arkadaşlar. yüz kilometrede on beş litre yakıyormuş. yüzde on beş yakarsa yüz yirmide x dediğimiz zaman yüz yirmi çarpı on beş bölü yüzden şu sıfır şu sıfırı götürür. beşe bölersem üç, beşe bölersem iki, altı, on sekiz litrelik bir yakıt yakar burada. Peki yüz yirmi kilometreyi kırk kırk kaç saatte gideriz arkadaşlar? Yaklaşık üç saatte gideriz. Şimdi eğer soruda saati soruyorsa üç, altı, dokuzda burası on beş saat olacaktır. Eğer yaktığı litreyi soruyorsa arkadaşlar şurayı toplarsanız kırk beş şurası yapıyor. otuz altı da orası. kırk beş artı otuz altı deyince seksen bir litrede burası yapıyor arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru kaydıralım bakalım neymiş sordukları. Evet, yeterli yakıtı bulan kaç saatte aldı bakın. on beş saatte aldı. doksan bir litre mi? seksen bir mi buldum? Yanlış mı buldum? on sekiz, on sekiz, otuz altı, elli beş. Şu elli beş olacak arkadaşlar. Burası da doksan bir olacak. Cevabımız doksan bir diye çıkacak. Evet, işlem hatası yapmamaya gayret gösterin arkadaşlar. Tabii ben soruyu ne sorduğunu bilmeden çözdüğüm için şurada bir hata yapmışım. elli beş ile toplamam gerekirken öyle toplamışım. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Eğim demiş. Dikey uzunluğun yatay uzunluğuna oranıdır demiş. Bu zaten. Şimdi A noktasında bulunan bir asker K L M N noktalarından birine bulunan hedefe en kısa yoldan doğrusal ilerleyecektir. Arkadaşlar en kısa yol ne olur? Şu şekilde gitmesi lazım. Şöyle çizdiğimiz zaman şöyle çizeyim, böyle gitmesi lazım. Hedef ile şu bilgiler veriyor. yüzde seksen eğimle yoluna devam edersen hedefe ulaşabilirsin diyor. yüzde seksen ne demek arkadaşlar? yüzde seksen seksen bölü yüz demek. Şimdi şu sıfırları silelim. Burası ne olur? dört bölü beş olur. dört bölü beşin katlarında gitmesi lazımmış şu şekilde. Şimdi hemen şuradan nokta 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 bir çizelim arkadaşlar. En uç noktanın A noktasına uzaklığına ben bakayım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Yani üç katıymış. on iki bölü on beş. Yani şu uzaklığımız ne olacak arkadaşlar? bin beş yüz metre olacak. Yani otomatikmen M ve N ortadan kalkmış oldu. Bizim hedefimiz ya L'de ya K'de. K'nin de şöyle yerden yukarıya bakarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. L daha uygun on iki. Çünkü bakın burada on iki arkadaşlar. Bizim yol güzergahımız normalde şu arkadaşlar. Ne diyor? Varacağı hedefi hesaplayan asker yolda herhangi bir tuzakla karşılaşmamak için önce dikey olarak y metre. Şimdi dikey ne demek arkadaşlar? Yukarıya doğru bir y metre yol alacakmış bu asker. Yol aldıktan sonra yüzde altmış eğimle doğrusal yolda hareket ediyor. Şimdi yüzde altmış ne demek arkadaşlar? Bakın altmış bölü yüz demek. Şuramız belli zaten bizim. Hani yüz, burası ne olacak mecburen? bin beş yüz olacak değil mi arkadaşlar? altmışı tamamlamak için buraya x dersek x çarpı yüz eşittir altmış çarpı bin beş yüz bölü yüzden x eşittir altmış ile on beş çarparsanız dokuz yüz metreymiş. Yani bu adamın adamın şurası şurası dokuz yüz metre olması lazım. Yürüdüğü yol ne kadar olmalı o zaman arkadaşlar? üç yüz metre olmalı ki yani şöyle çıksın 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 şöyle gitsin oraya ve şu çıkacağı yol arkadaşlar üç yüz metre olmalı ki bizim dokuz yüzümüzü tamamlasın diye söyleriz. Şimdi daha iyi kavrayabilmek için burada size neyi söylemem lazım? Yatayın değişmediğini gördünüz herhalde arkadaşlar. bin beş yüz ve altmış eğimde x'in ne kadar olduğunu anladınız. dokuz yüz metre. Şimdi bizim dikey uzunluğumuz şurası. Toplamda bin iki yüz metre değil miydi? dokuz yüz çıkarttığımızda askerin dikeyde ne kadar yürüdüğünü bulmuş oluruz diyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Umarım anlaşılıyordur. Koronavirüsünden dolayı biraz zorlanıyorum ama anlatırken. Evet arkadaşlar, şimdiki soruyla devam ediyoruz. Yukarıda kare zeminde A noktasına yola çıkan bir harekette B noktasında geldiğinde sırasıyla önce eğimi bir bölü iki. Şimdi eğim arkadaşlar neydi? Şöyle dikey bölü burasıydı. bir bölü iki olacak yola bakacağız. Sonra eğimi iki diyor. Şöyle olur değil mi arkadaşlar? iki deyince iki bölü bir olur. Sonra eğimi bir. Yani şu iki kenar birbirine eşit olduğu zaman bir olur. Takip ederek evine ulaşmıştır. Buna göre hareketin evi kaç numaradır? Bir bakalım. bir bölü ikiyi arayacağız şimdi şurada arkadaşlar. bir bölü iki. Bakın şurası gibi geldi bana. Yani şuraya gelecek. Sonra iki olan yol. Bakın şurası, görüyor musunuz? ikiye bir. Şuradayız. Sonra da bir olan yola gidecek. Zaten bir tane yolumuz kaldı. iki numaralı ev olacaktır deriz.
Evet arkadaşlar, yine eğimin tarafını yapmış. Ee, ne demiş? Dikey bölü yatay demiş. Bunu biliyoruz zaten. Yukarıda kare zemin üzerinde K noktasında bulunan bir kişi ip ile birbirine bağlı olan balonların konumları verilmiştir demiş. K noktasında bulunan kişi A noktasındaki balona atış yapmış. Fakat C noktasındaki balonu vurmuş. Şimdi A'ya atış yapmış, C'yi vurmuş. C'yi vurmuş. Buna göre kişinin yaptığı atıştaki eğim yüzde kaç? Aman dikkatli olalım. Eğim kaç azalmış demiyor arkadaşlar. Eğim yüzde kaç azalmıştır diyor. Şimdi önce A noktasının bir eğimini hesaplayalım. Biz şurayı bir sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çok güzel. A'nın yukarısı, A'nın zemine uzaklığı dikey yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi A'nınki sekiz bölü on oldu. B'ninki altı bölü on oldu. Yüzde ile konuşursak biz buna, ki yapacağımız hatalardan biri o olur. Bu yüzde seksen eğimde, bu yüzde altmış eğimde. Hemen şuradan yüzde yirmi fark var demeyin sakın arkadaşlar. Sıkıntı olur. Bakın ne kadarlık bir atış eksikliği var. iki birim, gördünüz mü arkadaşlar? sekizde iki birim aşağıya vurduysa yüzde kaç olur derseniz sekiz x eşittir iki yüzden sekize bölerseniz x eşittir yüzde yirmi beş olacaktır sevgili arkadaşlar. Aman yüzde yirmi azalmış filan demeyin. Dikkat edin. Kişinin yaptığındaki eğim yüzde kaç azalmıştır diyor. seksenden altmışa düşmüş. seksenin yüzde kaçı azalmış derseniz dörtte bir olduğunu görürsünüz arkadaşlar. O da yüzde yirmi beşe tekamül eder. Anladıysak devam ediyoruz bir sonraki soruyla. Genişliği ve yüksekliği on beş santim olan çeşitli ölçüler dört basamaklı merdiven yanında engeller için yüzde on iki eğimli engel rampası yapılmış. C D altı metre, C D ve A B aynı yükseklikte diyor. Tamam. A B diyor kaç santimetredir? Şimdi nereden buluruz arkadaşlar bunu bir bakalım. Öncelikle benim şu yüksekliği bulmam lazım. Bu yükseklikte şu merdiven basamaklarından bakın. bir, iki, üç, dört. altmış santim. dört tane on beş saydım çünkü. O da altmış santim yapar. Bir de şu yatayı hesaplayalım arkadaşlar. bir, iki, üç. O da on beş çarpı üçten ne olur arkadaşlar? kırk beş santim yapar. Yani şuradan sonra kırk beş santimetrelik bir uzaklık var. Şimdi o bir elimin altında dursun arkadaşlar. Şimdi neydi burada? Eğimin yüzde on iki engelli rampası. Bak on iki bölü yüz bize verilmiş. Eşittir. Benim dikeyim belli arkadaşlar. altmış bölü x dersem, yani şu beş katlamış görünüyor değil mi soruda? Bunu da beş katlarsanız x eşittir beş yüz santimetre olur. Çünkü burayı santimetre cinsinden yazdım arkadaşlar. Burası beş metre olacaktır. Yani bizim şu uzaklığımız ne kadarmış arkadaşlar? beş metre. Şimdi şu uzunlukla şu uzunluğun aynı olduğunu görüyorsunuz herhalde. Şurası altı metreydi arkadaşlar. kırk beş santim de burası var. Ne olur? altı metreniz altı yüz santimetre yapar. kırk beş santim zaten topladığınız zaman altı yüz kırk beş yapar. Şimdi bizim bilinmedik şu x uzaklığımız var ya arkadaşlar. Şurayı görüyor musunuz? Şu beş metre yanlış yere çizilmiş. Şöyle olacak beş metre. Şimdi beş ile x'in toplamı bu uzaklığa eşit işte. beş yüz artı x olacak. X buradan ne çıkar arkadaşlar? yüz kırk beş santimetre çıkar. Cevap Denizli. Şurayı bir daha göstereyim. altmış santime beş metre şurası. Şuradan buldum arkadaşlar. Şurası da x olduğu için bu şekilde bulunur. yüz kırk beş.